Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde 15 numaralı dişe modifiye amalgam kavitesi açacağız. Bir tüberkül eksikliğinde bukkal tüberkülü kaldıracağız. Öncelikle rond frezimizle emode kavite açıyoruz 15 numaraya. Şu çizdiğimiz şekiller doğrultusunda emode kavitemizi açtıktan sonra bukkal tüberkülü kaldırarak kavitemizi hazırlayacağız. Girişi yine rond frezle hazırlıyoruz. Arkadaşlar emode kavite açtık 15 numaraya. Basamaklar yine düzgün bir şekilde tabanlarını açıyorsunuz. Ters konikleri düzeltebilirsiniz. Fissür frezi taktım. Şimdi bukkal tüberkül kaldıracağım. Arkadaşlar bukkal tüberkülü fissür frezle şu şekilde kaldırdık. Şimdi mezial basamaktan başlayıp şu şekilde diğer distal basamağa kadar bir basamak oluşturacağız. Bu basamağın sınırları da şu kurvatür, yani dişin en geniş kısmı, bukkaldeki en geniş kısmında devam ederek distalde bir basamağımızı bitiriyoruz. Bu şekilde başlayalım. Arkadaşlar kavitemizi bitirdik. 15 numaraya tek tüberkül eksikliğinde modifiye amalgam kavitesi açtık. Şu basamaklardaki şuradaki açıya da dikkat edelim. İçe doğru dar açı. Aynı şekilde şurada da şöyle durduğunda dar açı olacak arkadaşlar. Şöyle dimdik değil de hafif şöyle içe doğru. Basamakları düzgün şekilde açalım. Eşit olmasını özen gösterin. Bu şekilde bitiriyoruz kaviteyi.